Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merc. Bugün sizinle Better Turkey Plus modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene en son ne yapıyordum hiç fikrim yok. Gene aradan zaman geçti. Güzel 2 gün falan galiba. En son buradaki savaşı bitirdik. İspanya'yı liberate ettik. Fransa'yı yedik. Bu iki arkadaş var yenmesi gerekiyor. O ne? Pekala. Ama için bir şey seçmeyeceğim. Evet, Rusya'yı kapitüle ediyoruz. Bulgaristan. Bulgaristan'a korum yok değil mi lan benim? Harbiden Bulgaristan'a korum neredeyse yok. Şuna bakın. Bulgaristan'da bir kuklalık çıkarabiliriz. Zaten Bulgaristan fokusumuz da bypasslanmıştı. Yep, burada Align Bulgaria. Olur gel. Ama kendi toprağımı alırım. Burada korum var benim. Bunu ver. Burada claim'im var. Okey. Burada korum var. İlginç bir şekilde. Claim, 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 claim. Okey, artık Turkish Bulgaria'mız var. Keyifli. Daha fazla kuklalaştırmak iyidir bunları. Şimdi operasyonumuzu Rusya'ya çevireceğiz. Evet, İngiliz'den toprak aldım. Güzel. Nice. İngilizlerden almışken Holy City'yi demant edelim. Bununla alakalı bir upgrade'imiz var bu arada. Bu Focus'la alakalı. Bize verirlerse bir buff alacağız. Yok. Aa, korum gitti. Şaka mı yapıyorsun? Aa, al yeri, okey. Üf. Üzüldüm. Bir tank daha. Şimdi buradan Rusya'ya rushlamamız lazım. Zaten Collaboration Government'tan dolayı şey bayağı düşmüş. Etkisi ama cephelerde gene bir sürü adam var ya. Sen buradasın. Sen buradasın. Sen de buradasın. Tek sen burada değilsin. Oğlum gideceğin yer şura hani. İlerleyin ilerleyin. Mugalımızı büyütelim. Almanya'dan, senden.
Çökebileceğimiz herkesten çökelim. Şunlar da ilerlesin hatta. 22 milyon manpower'ım var, vay be. Daha core'layabileceğim bir yer var mıdır acaba? Oturup Greater Türkiye kurabiliyorum. Cyprus ve Bulgaristan'a ihtiyacım varmış ama. Olur, sık buraya da Traditionalism. Biraz fazla decision'ımız var. Core'layabileceğim henüz bir yer yok, okey. Şöyle Mughal'a şeylerini vermeye devam edelim. Ben burayı vereceğim işte ya. Senin nerelerin korum? Sırf şurası olmadığı için veremiyor muyum adamı? Güzelmiş. Şöyle kapat bunları Sörrant'la. Şunları da kapat. Oh. Her yer kor. Yeni Rusya olacağız arkadaşlar. Sonra gidip Slavları eziyet çektireceğiz. Şunu yok edelim. A. Peki yok oldular. Direkt. Bu da tamam, fuel gain değil ama tekerleği alırım. Ben buraya ilerle. Şu adamı şey takabiliyorum. Bir şeyler. Güzel. Orayı da aldık. Şurası kaldı. Şurayı da yavaş yavaş yok ediyoruz. Savaş haklarım var. İtalya'ya da. Suudi Arabistan'a var mesela. Arada Suudları da şişlesem. Boşta ordu var mı? Var. Oğlum ama. Suudlara sadece tankla bile giririm hani.
Orada yapacağım galiba. Yürüyün bakalım. Hocam biraz yavaşsanız şununla gidin. Güzel oldu buralar. Arnavutluk core değil. İyi vallahi keyifli. Japanese Yugoslavya sadece şu iki yerde kaldı. Güzel. Belçika'ya izin verdim. Sen Belarus'un, sen de gel hadi. Hocam şeye rush atabilir miyiz? Petersburg'a. İlk biz girelim ya. Güzel güzel bufflarımız da var ya. German'la vur çok minik bir detay. Adolf Hitler'i de alsaydık güzel ikili olurlardı. Burası aynı hala. Şunu boş ver. Nerede bizim Eten? Şu adamlardan da bir military access al. Tamam şimdi. Line bu. Gideceğimiz yerde bu. Hadi kolay gelsin. Ben bunda da mı savaştayım? Yok. Siz nasıl supply alıyorsunuz lan oradan? Force attack oraya yıkın geçin. Tabi İtalya kukulu da çıkarırız herhalde ileride. Demandation of Holy City. Verdiler mi? Galiba vermediler. Çok hoş. Hocam Belçika military access tutuyor. Ordularım boşu boşuna oturuyor burada. Verseler de ekstra buff gösterecektim ama yapacak bir şey yok. Arap Peninsulası'nı demant edebilirim. Bu değil lan şuraları. Geldi benim tanklarım. Geliyorlar.
Şöyle fuel'ı bir tane daha alalım. Tungsten'i de faction'a falan alsak keşke. Sen niye gelmiyorsun canım? Savaştayım diye gelmiyorum pekala. Güzel buff'ları da var kendisinin. Türk Silahlı Kuvvetleri falan var. Petersburg Rush. Hazır mıyız? Hazırız. Bunda görüşüm mü var benim bunlarla? Toprak. Conquer, Topple Government. Stein'a şey olacak ya. Conquer ya. Agresif gidin. Tanksınız zaten. Yarıp geçeceğim. Modern tank geldi ya. Valla modern tanka da bir şey yapamam herhalde. Çok piyade desteği gönderesim geldi. Zaten şu orada boşa çıkmışken. Yürüyün, piyade supportunuzla ilerlersiniz artık. Canadian Federation mı? Buradaki şeyi de yok etmişiz. Ha, Arnavutluk kolaborasyon hükümeti kurabiliyoruz. Olur. Turkish Albania fena değil yani. Bunları geç. Çocuklara da buff verelim, alın beyler. Zaten korum değildi buralar. Şura hariç. Mesela gitmiştir şu anda. İyi oldu. Bir şeyler basar bunlarda. Ya bizim kendi topraklarımızı korumamız lazım yani. Anadolu'yu bir toparlayamadık. Mersin'i korla. Rusya mı düştü? <laughs> Şey düştü anda kapitüle oldular. Çok güzel. Petersburg'a girdiğim anda kapitüle oldular. Şimdi ajan sürüm.
Şöyle başlamak lazım hani. Daha var mı bunların? Bu ne ya? Revolutionary Cuba. Okey. Burada başlarlar. Siz ne yaptınız beyler? Çok azınız gelmişler. Herkes nerede? Ha, daha yeni varıyorsunuz. Okey. Japonya'yı kurtardık mı? Japonya'yı kurtardık neredeyse. İlerleyin şöyle. Nagasaki'ye doğru gidin. Biriniz de şuraya gitsin. Adayı falan alın. Revolutionary Cuba bize embargoladı. Çok da fifi. Çıkartmadan ilerliyor. Evet, Japonya Liberated. An itibariyle. Burada bayağı bir şey dönüyor. Çok iğrenç sınırlar. Alındı mı orası? Alındı. Amerikan Birliği var ya. Yok et şunu. Taze kan. Yok et, yok et. Urukileri geldikleri yere geri gönderelim. Doğru, tüm Rusya'yı annexledim lan ben. <laughs> Adamların tüm o Japonya. Yani adamların tüm state'leri core. Diyor bize Chinese government. Kolay gelsin hocam. Sizinle bir işimiz yok. Suud'ları conquer'lamaya devam. Yeni tank gelmiş. Aha, bu bypass'tandı tüh. Core alabilirdim. Allah Paris mi? Biraz erken mi geldi yani? <laughs> Çıkartmalar geliyor İngiltere'den. Bunu castle'layamıyor muyum ya? Collaboration'a gerek yok şu anda. Efendim agresif agresif gidin. Orada bize hiçbir şey yapamazlar. Chile'in Sosyalist Teknoloji Chile. O Çili iç savaşı. Suudlar düştü.
Yemen'i de yemek istiyorum. Böyle Araplarla alakalı bir şeylerim var mı benim? Nasıl yok ya? Kıbrıs'ta alsam birkaç yeri daha kor alabiliyorum. Dandia'yı yapamıyorum. Laşa için Abu Dhabi lazım. Hatta yaptım. Yemen'i alırsam orayı da korlayabiliyorum. Peki. Buradaki tüm tanklar şuraya gitsin. Okey. İtalya'ya atalım bir tane Libya'nın intikamını. Somali Sultanı, Teknokratist Somali, hate be. Amerika'yı da buradan fethedeceğiz zaten. Soru sonra şuna kalıyor. İngiltere'ye ne yapacağım? Benim tüm ordu burada mı? Evet, aferin beyler. Evet, Rusya kalıntıları var burada. Onları falan yok etseniz. 81 Division. Fahrettin Paşa'nın ordusu şunu yok etsin. Fahrettin diyorum hala lan. Fakri Paşa. Adam çıkıp bana sövecek hani. Yeter diye. Bugün artık bitebilir mi ya? Harbiden Amerika işgal ediyorum hani. Osman Türk Empire ile aka Osmanlı ile Amerika işgali. De tabi Yemen var. Tankları da getir. Yemen'i itemeyebiliriz. Çok dağılık. Attrition falan da vardır kesin. Cipher oluşturmam gerekiyor. Ki hepsini kırıyorum zaten. Yani buna gerek yok artık. Buna da gerek yok. Bu ikisi daha önemli. Hızlandırmak amaçlı da şuna gidilebilir.
Mongolian Parliamentary Republic. Okey, bu gidiyor. Ya yürüseniz de be adamlar. Yürüyün yürüyün. Uzun bir Norveç var. Tamam, sorunu şimdi anladım. Supply'dan supply şeyden geliyor, sudan geliyor resmen, şuna bak. Ah, Meksikalılar. Puan power'ım yetmiyor. Force Attack için. Gene biri düştü zannettim ya. Balkan Alliance tabi. Biraz geç oldu hocam. Siz nereye gidiyorsunuz? Yok. Oraya gitmeyin. Orada sadece şey var, şu var. Bu kimin ordusu? Bunun ordusu. Bir de sen gidebilirsin buraya. Sınırın şu. Gideceğin yolda bu. Geri kalan herkes. Şunları filan temizliyor yani Rusya kalıntılarını. Hadi yürüyün. Offensive Doctrine. Enver'i anlık olarak Officer Corps da alabiliyorduk. Şey, Junta düştü. Artı 5, artı 10. Seni niye alayım ki ben?
Güzel Libya'yı söktük. Aa, bunun anlamı yeni cephe. Yep. Böyle AFK kalan bir birliğim var mı benim? İspanya'da var. Siz varsınız. Efendi koş. Burası sende. Keyifli. Yemen'e demand da atabilirdim lan. Keşke onu ataydık. Adamı yok ediyoruz onu yani. Uhu, daha da fazla toprak. Ver. Biraz nükleer falan basabiliriz. Fena fikir değil. Şöyle al. <laughs> Bunu bas. Yemen capitulated. Keyifli. Şimdi eyalet ilan edebiliyorum galiba. Evet. Bum ve bum. Bekliyoruz. Koş. Keyifli. Benim niye tam eksi 0 PP'm var? Çünkü eksiye doğru gidiyorum. Evet. Decision'dan çok fazla propaganda falan yapmış. Kanalı geçmeye çalışıyoruz. Eyvallah. Senin askerini de şuraya verelim. Nerede kimler kaldı? Gene oraya gidiyorlar hocam. Oraya değil. Sizin yolunuz Afrika değil. Yolunuz bura. Şunu yok eten. Agresif gidemiyoruz. Okey.
Hadi koçum. 98 de ama vurun. Güzel. Kanalı da böylece almış olduk. Lütfen rework yemeyin. Yaptığım hata yüzünden güzel. Şimdi aşağı doğru pushlayacağız. Donanma doktrini de bitecek inşallah. Allah Bulgaristan asker üretiyor. Keyifli. Japonlar çıkartma falan yemedi değil mi? Yok. Ama şey kaybetmişler. Buraları kaybetmişler. Tank üretimini durdurabilir miyiz ya? Tankımız yok. Böyle gideceğiz paşam. Buna bir Guerrilla Fighter verelim. O Kolombiya'yla da savaştaymışız. Oha! Buraya bir ordu daha göndereceğim, okey. Sen böyle git. Boşta kim var? Boşta sen varsın. Hadi bakalım Kazım Karabekir. Amerika'ya. Bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Galiba bir sonraki bölümde savaşı bitireceğiz. Emin değilim. Gittikçe uzuyor çünkü. Açıklama kısmından modun linkine, Discord kanalımızın linkine, kullandığım modların linkine ulaşabilirsiniz. Daha fazla ülkeyle savaşı görüyorum. Çok güzel. İşte yapabilirsiniz diyecek bir şey pek yok maalesef ki. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yorum atın, yorumların hepsini okuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.